Oraya kadar gelir. En son geldiği nokta zaten şurasıydı. üç bin elli beş. Burası yani. Bugün de oralara doğru yanaşmış. Toparlamaya çalışıyor ama ortalamaların altında ölümcül kesişme ve yirmi günlük ortalamaya çarpa çarpa gidiyor aşağıya doğru. Bugün biraz dengelenmiş gibi şu noktada. Ama buradan kalkar roketler falan diye bir şey söylemek zor.
Evet.
Ortalamaların altında trend hala, geçenlerde de söyledik. Bu tepe burayı şöyle bakın dedik. Bu trend çizgisi. Tepeleri birleştiren bu trend çizgisinin üzerine çıkılmadığı sürece, ortalamaların da üstüne çıkılmadığı sürece bir halt olmaz aşağı yönde. Yani şöyle bir hareket lazım kurtarması için.